Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yusuf Aleyhisselam gömleğinin babamın gözüne götürüp koyun deyince kervan geldi. Felemma ne zaman ki enca el beşir, o müjdeci geldi. Yani o müjdeci ne? Gömleği getiren. Tabi kervanda kardeşlere beraber kardeşi. Elgahu o gömleğe koydu. Ala veçi babasının yüzüne işte o gömleğe koyunca fertatta basira gözü geri döndü. Gözü açıldı yani. Ama gözü Allah'ın izniyle işte diyelim şifa oldu, açıldı. Gale şimdi Yakup Aleyhisselam diyor ki elem ekul lekum, ben size demedim mi? İnni alemi, ben biliyorum. Minallah, Allah'tan ma la ta'lemun, sizin bilmediğiniz şeyleri biliyorum demezse demedim mi? Dedi. Evet. Gale diyor ki ya ebena, babamız, şimdi döndüler babalarına. İstağfir lena zünubena, bizim günahlarımız için, oğulları büyük diyorlar şimdi, büyüğe geldi büyük oğulları. Bizim günahlarımız için bize Rabbimizden bize bizim adımıza istiğfarda bulun. İnna kunna hatin, muhakkak biz hatalar yaptık, günahlar işledik dediler. Evet. Diyor işte birine diyor bir haksızlık yapan kimsenin fırsat eldeyken ona helal dilemesi gerekir. Bak. Evet. Bu Peygamberimiz hadisi. Peygamber şöyle belirtmiş. Her kim din kardeşine ne ırzı, namusu veya malı ile ilgili bir haksızlık yapmışsa altın ve gümüşün bulunmayacağı kıyamet günü gelmeden önce o kimseyle helallaşsın. Aksi halde kendisinin salih ameller varsa yaptığı haksızlık miktarınca sevaplarından alınır, hak sahibine verilir. Eğer iyilikleri yoksa kendine zulüm yaptığı kardeşin günahlarından alınarak onun üzerine yüklenir demiş. Evet. Kale, şimdi Yakup Aleyhisselam oğulları babamız bizim için Allah'tan istiğfar dilediğin şöyle dedi. Sefe estağfir lekum Rabbi. İleride sizin için Rabbimden istiğfar dileyeceğim. Bu diyor ki tefsirde niye ileride dedi? Bu da seher vaktinde yapmak için duaların icabet saati olduğu için seher vaktinde yapayım manasında böyle dedi. Tefsirde böyle geçiyor. İnnehu huvel gafur rahim. Allah Teala çok bağışlayan, çok acıyandır. Ben de size ileride size tevbe edeceğim, sizin için istiğfar dileyeceğim dedi. Felemma ne zaman ki dehalu girdiler ala Yusuf'a. Şimdi geri ne yaptılar? Yusuf Aleyhisselam yanına geldiler tekrar. Şimdi Yusuf Aleyhisselam efendim şehrin dışında bunların geliyorlar ya. İşte tabi biliyor, anlıyor diyelim. Bir şey kuruyor işte şöyle bir şenlik gibi bir şey kuruyor. Tahtını da oraya getiriyor. Yani kendi işte makamı diyelim o zaman makamını. Ondan sonra orada bunları karşılıyor şimdi. Şimdi Ala Yusuf'un yanına deyince yani Yusuf'un yanına geldiler. Yani şehrin dışında karşılaştıkları yere geldiler.
Ava ileyhi ebeveyhi. Anne babasını kucakladı diyor yani Yusuf Aleyhisselam. Eva sığındı, ava bağrına bastı yani kucakladı. Efendim ve gâl dedi ki ödhulu Mısır'a. Mısır'a girin yani bu şehre. İnşallah amin. Allah'ın isterse Allah'ın izniyle emniyette artık buraya girin. Emniyettesiniz dedi. Ve rafaha ebeveyhi ala arşı diyor. Anasını babasını işte taht demek herhalde şey ki onların üzerine çıkarttı tahtının üzerine.
Hmm.
Böyle merdivenlerine çıkan bir şekilde bir taht demek ki.
Hmm.
Anne ve harlu lehu sücceden. Onun için hepsi hep beraber secdeye kapandılar diyor. Bu artık işte şimdi bazı tefsirler diyor ki gerçekten secde ettiler. O zaman secde varmış insana secde etmek.
Tamam. Ha.
Bazıları diyor ki temenna ettiler böyle diyor. Evet. Yani ona hürmet gösterdiler diyelim.
Kim o secdeye kapananlar?
Babası, anası ve kardeşlerin tamamı.
Ha, ve Vezir Yusuf Aleyhisselam
Yusuf Aleyhisselam vezir ya, onlar Yusuf Aleyhisselam'a şey yapıyorlar.
secde ediyorlar işte. He.
Hani şey dedi ya, ben güneş, ay ve 11 yıldızı gördüm bana secde diyorlar dedi ya.
Ha, ha, bu olay gerçekten.
Şimdi bu olay gerçekleşiyor bak. Ya, Yakup Aleyhisselam ne dedi?
Tamam.
İleride sen Allah işte bunu sana bildirecek dedi ya. Evet.
Ha, ha, tamam.
Evet. Ve kâle ki ya ebet, ey babacığım, şimdi babasına diyor. Haza tevili rüya. Bak rüyamın tevili budur. Yani yorumu min kabl.
Ha, tamam.
Önceki gördüğüm rüyamın durumu yani babası, annesi ve kardeşlerinin kendine secde etmesi.
Hmm, tamam.
Evet. Kad cealeha Rabbi hakkan. İşte Rabbim onu gerçekleştirdi diyor bak.
Hmm,
O rüyamı. Ve kad ahsene bi, bana güzellik yaptı Rabbim. İz ahraceni, bak şimdi şeye bak, hitaba bak. Beni çıkarttı minesin, hapisten çıkarmakla. Bak onlara.
hmm,
Ve câbikum minel bedvi, sizi çölden getirdi.
hmm,
Efendim min ba'd sonra en neza şeytan ayırdıktan sonra, bozduktan sonra beyni ve beyni ihveti, kardeşimlerimle benim aramı şeytan bozduktan sonra, açtıktan sonra efendim sizi çölden getirdi, bir ailemizi birleştirdi. Rabbi Rabbim latifün lima yeşâ. Rabbim diyor, dilediği kadar lütfeder. Yani kardeşlerin yaptıklarını diyor, yüzlerine vurmadı diyor bak.
hmm.
Yani kardeşlerim bana kötülük yaptılar, bana kötülük yaptılar diye bunları demedi. Evet.
Evet.
İnnehu o Allah Teala huvel alimül hakim. Her şeyi bilir. Her şeyi hikmet sahibidir diye babasına söyledi. Ondan sonra Allah Teala'nın dua ediyor Resulullah. Rabbi Rabbim kad ateydin, muhakkak sen bana verdin. Minel mülk, mülk verdin. İşte bu güç, kuvvet verdin, iktidar verdin. Ve allemteni bana öğrettin. Min tevili hadis, rüyaların yorumlarını öğrettin. Fadır-ı semavati vel arz, işte yeri göğü örneksiz yaratan Rabbim. Ente sen veliyyü, benim veliyimsin, dostumsun. Dünyada ve dünyada da ahirette benim veliyim, sığınam sensin diye Allah Teala dua ediyor. Efendim teveffeni Müslüman, beni vefat ettir ve elhikni işte Müslüman olaraktan ve elhikni bir salih. Beni Müslüman olaraktan vefat ettir. Beni de efendim salihlerin arasına kat diye Allah Teala'ya dua etti diyor. Evet. İşte bu da diyor ki Başa gelen bir sıkıntı sebebiyle hiçbirimiz ölmeyi istemesin demiş Peygamberimiz. Beni vefat demiş ya. Eğer ölüm istemek zorunda kalırsa şöyle desin. Allah'ım yaşamak benim için hayırlı olduğu sürece hayat ver. Ölmek benim için hayırlı olduğu zaman da canımı al diye dua edin. Yoksa ya Allah'ım beni öldürün diye dua etmeyin demiş. Evet. Zalike işte bu min enbail gaybı. Gaybın haberleridir. Yani bu okuduğumuz efendim Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası gayb haberleridir. Nuhi ileyke, yani sana bildiriyoruz. Sana vahiy ediyoruz. Peygamberimiz bu Allah Teala biliyor ki sen bunları bilen bir kimse değilsin. Dolayısıyla biz bildirdik, anlattık. Ve ma kunte değildin ledeyhim, onların yanında değildin. Ne zaman? İz ecma'u emrahum, işlerini topladıkları zaman, yani kardeşleri ve hum yemkuruna, tuzak kurmak için onlar bir araya geldikleri zaman sen onların yanında değildin ki sen bunları bilesin.
Şimdi bunu Peygamberimize.
Dolayısıyla buna Peygamberimiz de he.
Evet.
Sen bunları bilesin. Biz yani sana bildirdik diyor. Evet.
Evet.
Ve ma ekserun nas, insanların çoğu değildir. Lev halasta bir bak geri. İnsanların çoğu ne kadar sen hırs göstersen, göster, çaba göstersen göster, inanacak değillerdir. O zaman senin görevin tebliğdir, hidayet etmek bizim elimizdedir demiş Allah Teala. Evet, sadakallahul azim.